Arkadaşlar merhaba. TÜBİTAK'ın yapmış olduğu iki bin dokuz Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C üçgeninin iç teğet çemberi B C, A C ve A B kenarlarına sırasıyla A bir, B bir ve C bir noktalarında teğettir. A A bir doğrusu iç teğet çemberi ikinci kez Q noktasında kesiyor. A bir C bir ve A bir B bir doğruları A noktasından geçen ve B C'ye paralel olan doğruyu sırasıyla P ve R noktalarında kesiyor. P Q C bir açısı eşittir kırk beş derece ve R Q B bir açısı eşittir altmış beş derece ise P Q R açısı nedir diye sormuş. Şimdi biz burada işte çemberi verilen bir A B C üçgeni çizeceğiz. Çizim rahat olması için önce ben şuraya bir tane çember çizeceğim şu şekilde. Ee, buna teğet olacak şekilde bir A B C üçgeni yerleştirelim. Şurası örneğin A B kenarı olmuş olsun. Şu şekilde. Aynı şekilde e, ben burada A C kenarını şöyle çizebilirim. Şöyle gelmiş olsun. Ee, daha sonra da buraya da B C kenarı kalmış oluyor. Onu da şu şekilde yerleştirebiliriz. Teğet olacak şekilde biraz daha aşağı alırsam yaklaşık olarak bu hizaya gelmiş olur. Şimdi A B C üçgeni demiş. Buraya A B C şeklinde yazdım. Daha sonra dikkat ederseniz B C, A C ve A B kenarlarına sırasıyla A bir, B bir ve C bir noktasına teğetmiş. Dolayısıyla B C noktasına teğet olduğu noktaya A bir demiş. Yani A'nın karşısına gördüğünüz gibi A bir, B'nin karşısındaki teğet olduğu şu noktaya da gördüğünüz gibi B bir demiş. C'nin karşısındaki bu teğet olduğu noktaya da C bir demiş. Daha sonra A A bir doğrusunu çiziyor. A A bir doğrusunun çemberi geçtiği iki nok- ikinci noktadan bahsediyor. Şimdi bu A bir noktası. E, ikinci kez kestiği nokta gördüğünüz gibi burası oluyor. Bu kestiği noktaya da Q demiş. E, daha sonra A bir C bir ve A bir B bir doğrularını çizeceğiz ve A noktasından geçen ve B C'ye paralel olan doğruyu sırasıyla P ve Q, P ve R noktalarında kesiyormuş. Dolayısıyla ben burada A bir ve C birden geçen şöyle bir doğru çizeceğim. Biraz da düzgün çizmeye çalışırsam yaklaşık olarak şöyle gelir. Aynı şekilde bu da bu şekilde teğetten geçecek şekilde olduğunu söylemiş. Ee, aynı şekilde de A noktasından geçen B C'ye paralel olan bir doğru çizeceğiz. Şu şekilde. Ee, bu paralel olan doğruyu e, gördüğünüz gibi bize ne olduğunu söylüyor. Bu paralel olan doğruyu kestiği noktalara sırasıyla P ve R noktaları demiş. Yani A bir C bir doğrusunun kestiği noktaya P demiş. A bir B bir doğrusunun bu paralel doğruyu kestiği noktaya da gördüğünüz gibi R noktası demiş. Yani buradaki P R doğrusuyla buradaki B C birbirine paralel. Daha sonra P Q C bir açısından bahsediyor. Onu da şöyle gösterelim. P Q C bir dediği için burada P, C bir ve Q noktalarını birleştireceğim. Gördüğünüz gibi bahsettiği açı şurası olmuş oluyor. Daha rahat görünmesi için şu şekilde kırmızıyla yazacağım. Burası gördüğünüz gibi kırk beş derece. Devam edersek R Q B bir açısından bahsediyor. Onu da şu şekilde gösterelim. R Q B bir açısını da şöyle gösterirsek şurada oluşan açıya da altmış beş derece olduğunu söylemiş. Soruda P Q R açısını, yani şurada gördüğünüz geniş açıyı bize soruyor. Şimdi biz burada neler yapabiliriz? Bir kere burada e, paralellikleri kullanabilmek adına harflendirmeler yapacağım ben. Örneğin buradaki bir kere çember iki taraftan teğet olduğu için bakın bu parçalar birbirine bir kere eşittir. Yine benzer mantıkla buradaki uzunlukla buradaki uzunluk da birbirine eşit oluyor. O zaman biz şuradaki parçalara isim verelim. Örneğin şuradaki açıya gördüğünüz gibi ben alfa dersem ikizkenar üçgen olacağı için bakın burası da alfadır. Z kuralına göre orası alfa ise gördüğünüz gibi paralellikten o Z kuralına göre o alfa buraya gelmiş oluyor. Yine benzer mantıkla bakın burası da yine zaten ters açılardan alfa olmuş oluyor. Ve aynı zamanda şunu da fark ediyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi şöyle başka renkle gösterirsek A C bir açısını yayını gören açı alfa. Alfaya gören çevre açı teğet kiriş açıyla e, buradaki çevre açı aynı yayı gördüğü için bakın burası da alfa olmuş olur. Şimdi bu aslında bize bir şey anlatıyor. Şuradaki dörtgene baktığınızda burası alfa ise gördüğünüz gibi buranın bütünleri olduğu için alfa ise burası yüz seksen eksi alfa oluyor. yüz seksen eksi alfa ile bu alfanın toplamı yüz seksen olacağı için dolayısıyla e, buradaki e, A P C bir Q yani şu dörtgen karşılıklı açılar toplamı yüz seksen olduğu için kirişler dörtgeni olmuş oluyor. Şimdi benzer ispatı şöyle de yapabiliriz. Buradaki dörtgen de kirişler dörtgeni olacak. Onun nedenini yine gösterelim. Şuradaki açıya ben örneğin beta dersem ikizkenarlıktan gördüğünüz gibi burası da beta olmuş oluyor. Yine ters açılardan yine burası gördüğünüz gibi beta olmuş olur. Z kuralına göre burası beta ise oradaki beta gördüğünüz gibi buraya taşınmış olur. Şurada gördüğünüz açı da yine beta olmuş oluyor. E, yine aynı yaya gören çevre açıları eşit olacağı için gördüğünüz gibi, hatta başka renkle gösterirsek şurada gördüğünüz yayı gören çevre açıyla teğet kiriş açı aynı yayı gördüğü için beta'nın gördüğü yay burada A bir B bir yayı aynı yayı gören bu çevre açı da yine beta olmuş oluyor. Yine burası beta ise burası yüz seksen eksi beta olacağı için şuradaki dörtgen de kirişler dörtgeni olmuş oldu. Şimdi bu kirişler dörtgeninden faydalanabiliriz. Yani kirişler dörtgeni olduğuna göre bunların etrafından gördüğünüz gibi şöyle bir bu noktalardan şöyle bir çember geçer. Bu şekilde biraz daha düzeltirsek şöyle yaklaşık olarak bu şekilde geçiyor. Ee, yine benzer şekilde de gördüğünüz gibi e, A buradaki işte A, R, B bir ve Q noktalarından da şöyle bir çember geçtiğini düşünebiliriz. Dolayısıyla bunu da bu şekilde köşelerden geçecek şekilde yerleştirebiliriz. Ee, o da yaklaşık olarak şöyle geçmiş olacak. Şu şekilde geçmiş olsun. Şimdi bunları çizdikten sonra biz aynı yaya gören çevre açılar bilgisini burada kullanabiliriz artık harflendirmeler yaparak. Şimdi biz burada amacımız ne? Şuradaki açının tamamını bulmak. Bir kere burada aynı yaya gören e, çevre açıları eşit olacağı için bakın şuradaki alfanın gördüğü yay buradaki çembere göre bakın burasıdır yine.
Bu e, A P yayını gören diğer çevre açıda bakın burası olduğu için burası da yine alfa olmuş oluyor. Yine benzer mantıkla bakın bu beta'nın gördüğü yay bu yandaki sağdaki çembere göre burasıdır. Bu yayı gören çevre açıda gördüğünüz gibi şurası şu kısım olduğu için burası da yine beta olmuş oluyor. E, dolayısıyla e, aslında biz amacımıza ulaşmış olduk. E, çünkü bize neyi soruyordu? E, buradaki P Q R açısını, yani şu açıyı soruyordu. Dikkat ederseniz burası alfa artı beta. E, burası da alfa artı beta. Yani bunlar eşit olmuş oldu. Burada kırk beş var, burada altmış beş var. Hepsinin toplamında üç yüz altmış derece olacağına göre buradan alfa artı beta'yı bulabiliriz. Yani iki tane alfa var, artı iki tane beta var, artı kırk beş var, artı altmış beş var. Eşittir üç yüz altmış diyorsunuz. E buradan gördüğünüz gibi iki alfa artı iki beta'yı çekersek altmış beş ile kırk beş toplarsam yüz on, üç yüz altmıştan yüz on çıkarsa iki yüz elli kalıyor. ikiye bölersem alfa artı beta'ya gördüğünüz gibi yüz yirmi beş derece kalmış oluyor. E bize sorulan e, P, e, P Q R açısı da alfa artı beta olarak ispatlamıştık zaten. Dolayısıyla P Q R açısının ölçüsü de yüz yirmi beş derece gelmiş olur. Cevabımız da D seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki olimpiyat geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.